Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz ikil işaret isimleri. İkil işaret isimleri. Artık geçen dersimizle beraber ikil konusuna giriş yapmış olduk. İkil munfasıl zamirleri gördük. Şimdi bugünkü konumuz ise ikil işaret isimleri. Sayfa 32'de bulunan ikil işaret isimlerini konu alacağız inşallah bugün. İkil zamirler ve ikil konusu bizim Türkçemizde mevcut değil arkadaşlar. Bu konunun size garip gelmesi doğaldır. Arapçada öğrenmemizde biraz daha hani kafamızı karıştıracak konulardan biri olsa da ikil konusu öğrenmesi çok da zor değil. Sadece Türkçe'de bulunmadığı için belki bir zorluk çekebilirsiniz. Ama onun dışında öğrendikten sonra aslında çok da zor olmayan, sonlarına benzer ekler gelerek zaten kurulan bir konu. Gelelim işaret isimlerine. Ne vermiş ilk örnekte? Haza mühendis demiş. Haza mühendis. Hazani mühendisani isnan. Yani haza mühendis cümlesini ikili yapmış. Nasıl yapmış? Hemen bakalım. Haza mühendis. Ne demekti haza mühendis? Haza işaret isimlerimizdendi. Haza bu demekti. Mühendis ise mühendis. Yani bu mühendistir. Haza mühendis. Nasıl yapacağız şimdi? Bunu ikili hale getirmemiz istenmiş bizden. İkil işaret isimleri nasıl olur? Biz ikil ekimiz olarak ani'yi görmüştük arkadaşlar. Yani sonuna bir elif nun geliyordu kelimenin. Haza mühendis cümlesini ikili yapmak için hemen haza'yı yazıyorum. Sonuna bir elif nun ekliyorum. Yani ani. Ne oldu cümlemiz? Hazani. Hazani. Şimdi mühendis kelimesini yazacağım. Mühendis kelimesini de aynen yazdım. Ne yapacağım? Sonuna elif nun ekleyeceğim. Bizim ikil ekimiz elif nundu. Ne oldu? Hazani mühendisane oldu. Zor muymuş arkadaşlar? Hayır. Ne yaptık? Kelimeleri aynen aldık. Sadece sonlarına elif nun yani ani ekledik. Oldu cümlemiz. Bu ikisi mühendistir.
Bu arada ben öğrencilerime sorduğumda haza mühendis ne demek dediğimde genelde o mühendistir cevabı geldi. 5 sınıfımdan da genelde o mühendistir cevabı geldi. Halbuki haza o değil, huve o demek. Huve olsaydı doğruydu. Ama bu haza işaret ismi bu demek. O yüzden bu mühendistir demek gerekiyordu. Şimdi ne yaptık? İkili haline getirdiğimizde bu ikisi mühendistir haline getirdik. Bir de uzun da yazabilirdik. Herdani, mühendisani, isnani. Sonuna bir iki kelimesini eklersek cümlemizi daha uzun hale getirebilirdik. Cümlemiz herdani, mühendisani, isnani haline geldi. Bize verilen birinci örneği bu şekilde açıklamış olduk. Şimdi gelelim bize verilen ikinci örneğe. İkinci örneğimiz hâzihi tabibetun, hatani, tabibetani, isnetani haline nasıl getiriyoruz? Hemen görelim. Hâzihi tabibetun cümlesi ne demek hâzihi tabibetun? Hâzihi ismi işaretin, yani işaret isminin müennes hali bu demekti. Tabibetun ise bayan doktor, tabip doktordu. Tabibetun bayan doktordu. Hemen yazalım o zaman. Bu bayan doktordur. Bizden bu cümleyi ikili yapmamız isteniyor. Hemen gelelim hâzihinin ikil yapmaya, yani hâzihi işaret ismini ikili yapmaya. Ha'yı yazıyorum arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk? Sonu müennes olan kelimelerde T'yi açıyorduk ve elif nun ekliyorduk. Aynı sanki buradaki şu hâzihi'deki H kapalı T'ymiş gibi onu açıyoruz ve tani haline getiriyoruz. Ha tani. Ha tani. Yani hâzihinin ikil hali ha tani. Bu ikisi demek için ha tani'yi kullanıyoruz. Hemen tabibetun kelimesini yazalım. Tabibe. Ne yapıyorduk kapalı T'yi?
Açıyorduk arkadaşlar. Kapalı T'yi açıyorduk. Sonuna da bir elif nun ekliyorduk. Yani sanki şey olarak da düşünebilirsiniz. Ama bu tabii ki fiillerde geçerli olmayacak. Sadece isimlerde geçerli olacak. Müzekkerlerde ani gelirken elif nun, müenneslerde tani, yani T, elif ve nun şeklinde geliyor diye düşünebilirsiniz. Ama bu isimler için geçerli. Fiillerde böyle olmayacak. Yine de bu şekilde aklınızda kalabilir diye düşünüyorum. Bir de uzun halini yazabiliriz. İsne tani. İsne tani. İkinin müennes hali. Ne oldu cümlemizin anlamı? Bu ikisi kadın doktordur. Yine ne yaptık? Hatani ikil olduğu için, ikil işaret ismi olduğu için yüklemimizi de ikil yaptık. Hatani müennes olduğu için yüklemimizi de müennes yaptık arkadaşlar. Evet, bize verilen iki örneğin ne demek olduğunu, nasıl bu hallere geldiğini görmüş olduk. Şimdi gelelim bize verilen alıştırmalara. Ne vermiş bize mesela şimdi alıştırma olarak? Hâzâ tabib. Hâzâ tabib vermiş. Onu ikili yapmamız istenmiş. Hâzâ tabib demiş. Hâzâ ne demekti? Evet, bu demekti. Tabib doktor demekti. Bu doktordur. Bu doktordur. Şimdi bizden bunu ikili yapmamız istendi. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Haza'yı yazıyorduk. Genelde ben bunları öğrencilerime yaptırıyorum. Nasıl yaptırıyorum? Bu cümleyi veriyorum. Arkadaşlar ikili yapmanız için sizi bekliyorum diyorum. Siz de şu an videoyu durdurup kendiniz yapmaya çalışırsanız inşallah daha kalıcı hale gelecektir. Haza tabii bir ikili yapmanızı istiyorum. Şu anda videoyu durduruyorsunuz. Kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz. Daha sonra cevabı kontrol etmek için videoyu tekrar devam ettiriyorsunuz. Haza tabib. Ne yapıyorduk? Haza'nın sonuna elif nun ekliyorduk. Haza'yı yazdık. Sonuna bir ani yani elif nun ekledik. Hazani haline geldi. Ne yapıyoruz? Tabibi yazıyoruz.
Tabip kelimesinin sonuna da yine elif nun ekliyoruz. Yani ikil ekimiz. Ani ekliyoruz. Oldu. Hemen sonuna da uzatabiliriz. İsnan yazabiliriz. Uzun hale getirebiliriz. 2. Yazsak da oluyor arkadaşlar. Bunu yazmasak da oluyor. Çünkü zaten hadani tabibani dediğimizde buraya elif nun getirdiğimizde biz bunun artık iki doktor olduğunu biliyoruz. Ne oldu? Bu ikisi doktordur haline geldi. Bu ikisi doktordur haline geldi. Gelelim bakalım diğer alıştırmaya. Hadihi mühendisetun. Hadihi mühendisetun örneğini vermiş. Hadihi'nin artık bu demek olduğunu biliyoruz. Bu mühendis ise mühendis demek. Bu mühendistir. Bir öğrencim sormuştu. Hocam buradaki mühendistir diyoruz. Mesela o sondaki gelen ani buradaki dırdır ekini mi veriyor diye. Hayır, buradaki dırdır ekini veren arkadaşlar bunun isim cümlesi olması. Hadihi'nin özne, mühendisin yüklem olmasıdır. Bu mühendistir sondaki dırdırı veren bu cümlenin bir isim cümlesi olmasından kaynaklanır. Hadihi mühendisetun cümlesi bizden ikili yapmamız istenmiş. Nasıl yapıyorduk? Ha'yı yazıyorduk. Sanki burada bir kapalı T varmış da kapalı T'yi açmışız gibi tani'yi ekliyorduk. Yani T'yi açtık ve elif nun ekledik. Ha tani oldu. Ha tani. Bu ikisi. Şimdi mühendis kelimesini yazıyorum. Mühendis kelimesini yazdım. Sondaki kapalı T'yi açık hale getiriyorum. Ve sonuna bir elif nun ekliyorum. Tani. Demek ki iki önceki örnekte söylediğim gibi isimler için geçerli olarak müennesler, müzekkerlerde, ikillerde elif nun gelir. Müenneslerde ise tani gelir şeklinde düşünebilirsiniz. Ama tabii ki bu tani gelmesinin bir sebebi var. T'yi açmamız. Asıl ikil ekimiz bizim elif nundur. Hatani, mühendisetani, isnetani. İsnetani. Bu da iki demekti. Cümlemizin anlamı bu ikisi, hatani bu ikisi demek.
mühendistir. Bu ikisi mühendistir. Bir örnek daha yapabiliriz arkadaşlar. Haza mudir cümlesi. Haza mudir cümlesi. Haza mudir. Haza bu demekti. Müdir, müdür demek. Bu müdürdür. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorsunuz. Bu cümleyi kendiniz ikili yapmaya çalışıyorsunuz. Kendiniz ikili yaptıktan sonra doğru cevabı kontrol etmek için videoyu tekrar devam ettirebilirsiniz. Haza mudir. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Haza'yı yazıyoruz. Öncelikle şuna karar vereceğiz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle bu cümlenin müzekker mi müennes mi olduğuna karar vereceğiz. Haza mudir cümlesi müzekker mi müennes mi? Birinci olarak ona karar vermemiz gerek. Haza mudir cümlesi müzekker bir cümledir. Yani bunun müzekker mi müennes mi olduğuna karar verecektik. Haza mudir cümlesi müzekker bir cümledir. Neden? Mudir kelimesinin sonunda kapalı T yok. O ayrıca haza şeklinde gelmiş. Hazihi şeklinde gelmemiş. Bu cümle müzekkerdir. O zaman biz ona göre çekimimizi yapacağız. Haza. Ne yapıyorduk haza kelimesinin sonuna? Bir elif nun ekliyorduk. Hazani oluyordu. Hazani. Hemen mudir kelimemizi aynen yazıyoruz. Sonuna da bir elif nun ekliyoruz. Yani ani ekliyoruz. Mudirani haline geliyor. Bir de isnani yazarsak cümlemizi tam haline getirmiş oluruz. Hazani bu ikisi. Mudirani müdürdür. Yani müdürün sonuna elifin almasının nedeni hazani işaret isminin ikil olmasından dolayıdır arkadaşlar. Bu daha kitabımıza birçok örnek vermiş. Bunları artık siz yapabilir hale geldiniz. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5 tane örnek yapmış olduk arkadaşlar. Diğerlerini sizler de bu şekilde yapmaya çalışın. Yine de sorularınız olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Öğrencilerim de WhatsApp üzerinden yazabilir. Yine de yapamadığınız bir yer olursa sorabilirsiniz bana. Sayfa 32'de bulunan ikil işaret isimleri konusunu işlemiş olduk. İnşallah bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.